Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Bakırköy ilçesinden devam ediyoruz efendim. Gelinlik sektöründe başarılı bir isim Senem Sürücü'ye konuk olduk. Kendisi yanımızda, çalışmaları hakkında bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba Hülya Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyalım lütfen.
Tabii e, gelinlik sektörüne daha çok insanlar merak ediyor nasıl başladığını. Küçüklükten beri bir terziliğe merakım vardı.
Evet.
Onu da devam ettirdim. E, farklı sektörlerde çocuktu, erkek giyimiydi. En sonunda gelinliğe karar verdim. Böyle, böyle güzel küçük bir yer açmak istedim. Hedefim bu.
Oldukça yoğun talep görüyor zaten.
Tabii bayağı yoğun.
Ee, Senem Wedding. Peki çalışmalarınız neler burada? Neler hazırlıyorsunuz?
Ee, Daha çok e, haute couture tarzı yapmaya başlıyoruz. Çünkü kişiden kişiye üretimler de değişiyor bedensel olarak da. E, Helen modellerimiz bu sene bayağı bir revaçta satılıyor. E, dediğim gibi e, talep üstüne daha çok şeyler yapıyoruz. Evet, biz bazı takım modellerimizi hazırlıyoruz kumaştan olsun model konusunda ama hepsine yetişemiyoruz. Çünkü kişilerin fikirleri farklı oluyor. Mesela gelinlerimiz oluyor, balık istiyorum diyor ama geliyor e, vücut açısından balık yakışmadığı için hemen modeli çevirebiliyoruz. Beğendiği modellerden e, üstünü isteyip e, altını farklı bir kumaşlarla garni yapabiliyoruz. E, kimse tabii ki de geliyor geliyor buraya, ben bunu istiyorum ama bu olacak diye bir şey yok. Gelinlik çok önemli çünkü bir kere giyebiliyorlar. Güzel olmaları gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Buraya gelip danışmanlık hizmeti alıyorlar yani kısacası.
Tabii tabii.
Ee, geldikleri fikirle aynı çıkmıyorlar. <laughs> Anladığım kadarıyla.
Çıkmıyorlar, evet. Evet. Ama mutlaka güzel ve mutlu çıkıyorlar yani hiç. E, tabii tabii çok önemli.
Sonuçtan memnun kalıyorlar.
Memnun kalmak çok önemli.
Hı hı.
Ee, tabii genç kızların en güzel, en önemli günü, en mutlu anı.
Evet.
O yüzden de en güzel olmak istiyorlar, haklılar.
Evet. Tabii.
Ee, gelinlik dışında abiyeler de görüyorum.
Evet, abiyelerimiz de var. Yine kişiye özel olarak da var. Ee, bizim de kendi tasarımlarımız oluyor hazırda. Ee, kına kıyafetleri, nişan, söz, e, anne kıyafetleri, sünnet anne kıyafetleri. Onlar da yine beyaz istiyorlar.
Evet.
Renklere gelince de kişiden kişiye değişiyor. Ama daha çok kırmızı tonlarında, gri tonlarında ve nude tonlarında bu sene bayağı bir e, talep var.
Yani önümüzdeki sezonun modasını sizden almış olduk bu sayede.
Tabii.
Değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Ee, peki sektörde kendinizi her gün e, yeniliyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Ee, firmanızın e, fuarlara katılımı söz konusu mu?
E, kendi firmamız şu an fuarlara katılamadı. Biz çünkü iki yıllık bir firmayız. Tabii ileriye dönük düşüncelerimiz var. Yani e, Senem Wedding olarak bütün e, fuarları da açığız. Tabii ki de hepsine ziyaret ediyoruz ama kendimiz ziyaret konusunda daha bir şey yapmadığım için beklemiyorum. Ama tabii biz de yeni bir firma olduğumuz için ileriye dönük planlarımız var.
Evet. Genç ve başarılı modacı Senem Sürücü. Peki e, hedeflerini bize anlatabilir mi?
Hedefleri, <laughs> herkesin bir hedefi vardır.
Evet.
Ee, tabii küçüklükten de başlıyor bu hedefler. Küçüklükten buraya kadar geldik. Tabii buradan sonrası da bizim için önemli. Hedefim tabii var. O da sürpriz olsun. İlerleyen zamanlarda hep beraber görürüz.
İnşallah. Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim bizi konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın.